Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler deyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler ve dermanlar, Rabbim hasarı kapılar bakması. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım sizlerle canlı erişte pişireceğim. Yani bizim yörenin söylemiyle hamur, sizin söyleminizde erişte, kesme makarna denir değerli can dostlarım benim. Evet, şimdi sert videomuza geçelim inşallah. Şöyle arkadaşlarım, bu görmüş olduk. Bu bizim eriştemiz. Şöyle sizlere de göstereyim bir yakından değerli can dostlarım benim. Görüyor musunuz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi sizler de inşallah bunu pişireceğiz. Şöyle burada suyumuzu kaynattım değerli dostlarım. Burada tereyağımızı şöyle şekilde görmüş oldunuz. Biraz sıvı yağ ile karıştırdım. Şimdi ocağımızın altını açıyorum sizlerle birlikte. Burada da arkadaşlarım şu şekilde gördüğünüz gibi patates yemeğimiz var. Ben size bir önceki videoda vakumlanıyor demiştim. Vakumlanıyor nasıl bak arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle bu vakumlanmış şu anda bizim tencere. Yani içinden ne dışarı hava çıkıyor ne de dışarıdan içeriye hava giriyor. O şekilde yani şöyle güzelce yağımızı da kızdıralım sizlerle de değerli canlar. Böyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Tereyağımızı sıvı yağımızı karıştırıyoruz birbirine güzelce. Şöyle birazcık sallayalım ki daha güzel karışsın. Yanma olmasın yani içerisinde. Şöyle yağımızı güzelce kızdırıyoruz. Yağımız kızdı. İçeride şimdi şöyle eriştemizi ilave ediyoruz. Eriştemizi ilave ettik. Şimdi güzelce kavuracağız tereyağımızla birlikte. Değerli dostlar. Güzelce kavurduktan sonra sizler içerisine kaynatmış olduğumuz suyumuzu ilave edeceğim. Şöyle bayağı bir arkadaşlarım yarısı kavrulana kadar kavuracağım sizler eriştelerimizi. Canlar. Şöyle birazcık kısık ateşte kavuralım arkadaşlarım. Daha güzel yanmadan kavrulsun yani. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? İşlerinize neyin gittiniz mi? Çaylarınızı, kahvelerinizi içtiniz mi? Akşam yemeklerinizi yediniz mi? Sabah kahvaltılarınızı yaptınız mı? Buyurun gelin, yapmadıysanız arkadaşlarım biz de yapalım kahvaltılarımızı, akşam yemeklerimizi. Çıkın çıkın gelin değerli can dostlarım benim. Aboneliklerinizi bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Bol bol yorum yapalım. Sizler sayesinde keşfete düşüyoruz canlar. Allah razı olsun hepinizden, bir kere değil bin kere. Videolarımızı sonuna kadar reklamlarıyla birlikte atlamadan izlerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Rabbim sizler benim yüzümü güldürüyorsunuz. Rabbim de sizin yüzünüzü güldürsün inşallah. Değerli can dostlarım benim. Allah razı olsun hepinizden, bir kere değil bin kere. Şöyle birazcık arkadaşlar bu tarafları kavrulsun. Az sonra da karıştırırım. Diğer tarafları da kavrulur arkadaşlar. Şöyle bir dakika falan dursun arkadaşlar. O sırada ben sizlerle sohbetimize devam edeyim.
İşte arkadaşlarım görmüş olduğunuz bugün patates yemeği pişirdim. Yanında bir de şöyle erişte yemeği pişirdim. Başka bir de arkadaşlarım kavun keseceğim. Sonra işte bir de kabak yemeğimiz var hala. Dünden kalma değerli canlar benim. Şöyle de arkadaşlarım dört tane beş tane biber kopardım. Acı biber. Bunu da akşam yemeğine şöyle göstereyim sizlere de yakından acı biberlerimizi. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar güzeller gerçekten renkleri. Maşallah subhanallah, bunlar da benim balkonda yetişenler. Şöyle gösterdim sizlere de. Bu kavrulmuş tarafta, öbür taraflarını kavurayım. Kavurmaya başlamış arkadaşlar. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş kavuracağız artık. Görüyor musunuz? Şöyle sararmaya başlamış zaten. Daha fazla dursaydı o tarafı yanabilirdi. Şöyle karıştırırken zaten kavrulur onlar da. Nasıl köpürüyor gördünüz mü arkadaşlarım? Tereyağımız. Böyle köpüklü halini göstereyim bir sizlere yakından. Kameramızı yaklaştırıp da. Gördünüz mü canlarım bu şekilde? Nasıl köpük köpük tereyağımız var. Maşallah subhanallah. Şöyle yakmadan kavurmamız önemli arkadaşlarım bunu. Yakmadan güzelce kavuralım. Biraz da kavurduktan sonra içerisinden sonra ben bunun eriştelerimizin tuzunu da ilave edeceğim. Suyunu da ilave edeceğim. Böyle bir sallayayım. Zaten tuzunu koyduktan sonra arkadaşlarım suyunu ilave edeceğim ben şimdi. Bir de haşlanırken arkadaşlar bunlar çabuk nedense kararı veriyor. O yüzden şimdi ilave edeyim ben bunun tuzunu. Az sonra vakit bulamam. Bir de şöyle iki çay kaşığı tuz ilave ettim içerisinde görmüş olduğunuz gibi. iki çay kaşığı yeterli olur buna. Şöyle karıştırayım hemen. Şimdi ocağımızın altını kısacağım arkadaşlar. İçerisine sizlerle birlikte canlar suyumuzu ilave edeceğim değerli izleyicilerim. Yavaş yavaş ilave edelim suyumuz alev çıkmasın içerisinde. Bismillah. Yağ sıçrıyor çünkü arkadaşlarımız ilave ederken içerisine. Şöyle yavaş yavaş kaynamış suyumuzu ilave edip karıştırıyoruz.
Bu kadar yeter mi bilmiyorum da arkadaşlar, şöyle bir karıştırayım bakayım. Kıvamını, şeklini. Biraz da ilave edelim. Hı. Tamamdır artık. Bu da kısık ateşte güzelce pişsin bu da. Kapağını kapatayım ben bunu canlar. Şöyle koyayım bunu da buraya. Hı. Kapağı da neredeydi, bunu ileriye koymuştum. İleriden hemen alıp geleyim. Şöyle kapağını kapatayım. Piştikten sonra göstereyim inşallah arkadaşlarım sizlere olmuş halini. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve Resulü. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Ezanımız da okunuyor arkadaşlarım. Ezanlarımız dinmesin, bayraklarımız yerlere inmesin inşallah.
Ezanımız da bitti artık arkadaşlarım. Şöyle ben şimdi sizlerle birlikte sizlere şöyle ezmiş olduğum yoğurdu göstereyim canlar. Gördünüz mü şu şekilde değerli izleyicilerim? Yoğurdumuz. Şöyle yoğurdumuzu masanın üstüne koydum. Şöyle kavun dilmiştim arkadaşlarım, doğramıştım yani. Şöyle onu da sizlere göstereyim kavun kestiğimi. Şurada biberlerimiz var. Bir de sizler arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğum erişteyi göstereyim. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.